Sağ olasın. Allah yavrulara uzun ömür versin. Sizlere iyilik versin. Güzel bir memlekette inşallah el birliğiyle güzelce yaşayalım. Allah uzun ömür versin hepsine. Sizleri çok seviyoruz. Benim de anacığım sizin gibi feraceli bir köylü. Ben de köy çocuğuyum. Sizler gibi bir çiftçi ailesinin oğluyum. Anası babası okuma yazma bilmeyen, elektriği suyu olmayan bir köyden çıkmış yetişmiş, sizin vergilerinizle, sizin desteğinizle önce İmam Hatip Lisesi'nde okumuş, ardından doktor olmuş, ondan sonra da yine sizlerin talimatıyla gidin Ankara'da bu ülkeyi adam gibi idare edin emrine uymuş, orada bir dönem milletvekilliği yapmış bir kardeşinizim. Sizlerle sohbet etmeye, kucaklaşmaya geldik. Sizlerin muhabbetinizi, dostluğunuzu yaşamaya geldik. Ve tabii ki başta evladınıza, sonra da kendimize destek istemeye geldik. Belediye başkanı olduğum zaman hepinizin huzurunda söz veriyorum. Analarımın, bacılarımın huzurunda, sizin huzurunuzda söz veriyorum. Hiç kimse ama hiç kimse bu toprakları gelip elini kolunu sallaya sallaya alamayacak ve köylerin, mahallelerin mücavir alanlarındaki bütün araziler, meralar sizlere tahsis edilecek. Hepinizin huzurunda söz veriyorum. Tarıma, hayvancılığa, ata tohuma hepsine tek tek destek vereceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak süt entegre tesisi kuracağız ve oradan süt birlikleriyle toplayacağımız sütle aynı zamanda süt tozu fabrikası ve özellikle fakir fukara çocukların evlerine kadar gidecek süt üniteleri kuracağız. Bir taraftan köylümüz, bir taraftan hayvan yetiştiricimiz desteklenecek, bir taraftan da fakir fukara halkımız desteklenecek. Bolluk gelecek, bereket gelecek inşallah. Diyeceğiz ki genç arkadaşım gel bakalım, kendi köyünde yatırım yapacaksan sana belediye bütçesinden mikro kredi veriyoruz. Köyünde yaşa, al, çalış, üret. Hem aile olarak siz kazanın, hem köyümüz kazansın, hem de memleketimiz kazansın. Aynı şekilde kadınlarımıza da, onlara da kendi kabiliyetleri çerçevesinde krediler vereceğiz ve kendi ürettiklerinin de satılması için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ve Allah'ın izniyle göreceksiniz, bu bağrı yanık Anadolu evlatları Kuvayi Milliye'nin çocukları, bu toprakların asil evlatları göreceksiniz. El birliğiyle sizinle beraber buraları inşallah ayağa kaldıracak ve buralara bolluk bereket gelecek. Allah sizlerden razı olsun. Bu akşam bizleri bağrınıza bastınız. Bizler de böyle sizin gibi feraceli bir ananın evladıyız. Ve sizlere hizmetkar olmak için yola çıktık. Ben inanıyorum ki Bakacağın anaları, bacıları, Turan kardeşlerine sahip çıkacak. Doğru değil mi? İnşallah. Allah sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız. Allah sizlerden razı olsun. Aslında bir Anadolu insanının samimi misafirperverliği, buralarda hala bu kadim kültürün olması, insanlarımızın topraklarına sahip çıkması, evlatlarına sahip çıkması, Kuvayi Milliye ruhunu buralarda yaşatıyor olması bizim için büyük bir heyecan. Siyaset bugün var, yarın yok. Ama şu kültür, şu muhteşem kalabalık, şu güzel Anadolu insanı, inanın bu ülkenin en büyük zenginliği.
Vallahi ben senin ikinci bir örneğini bu zamana kadar görmedim.
Allah razı olsun.
Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih yazacak.
Bu toprakların evladı ve bu toprakların kardeşi için sizden bir söz talebim var. Bu köyden sandıkları patlatarak hiçbir parti ayrımı gözetmeksizin köyün evladını ve kardeşini tam bir destekle çıkartmaya söz veriyor muyuz? Eyvallah. Biz de bu söze layık olacağız inşallah. Her zaman sizlere hizmetkar olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz.